Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün jantlarımızı boyayacağız. Bir tarafını boyadım ben. Bu tarafı da boyanacak haliyle. Kapaklarımızı söktük. Eski kapaklarımız gördüğünüz gibi bu da kırık. Bunların hepsi değişecek. Yenilerini takacağız. Koltuklarını bugün montajlayacağız. Arka sırt bel destekli koltukları. Şunları. Buralar temizlenecek, güzelce izolasyon yapılacak. Ondan sonra koltuklarımızın montajını yapacağız. Boyama işlemine devam ediyorum. Boyama işlemlerimiz bitti. Pırıl pırıl oldu. Eski halinden eser kalmadı. Arka kampanayı da sarı rengi boyamayı düşünüyorum. Vaktim olursa ona da bakacağım. O da tertemiz çıksın. Paslı bir görüntü olmasın. Bütün kampanalar biliyorsunuz genellikle paslı oluyor. Sürekli suya maruz kaldığı için. Durumu bu şekilde. Dördü de tamamlanmış oldu. Şimdi koltuklarımıza geçiyoruz. Çok şükür koltuklarımızı bugün taktık. 2.0 HLX'in koltuklarını, altlara da izolasyon yapmayı ihmal etmedik. Ufak tefek çürük yerler vardı. Oraları kazıdık. Güzelce izolasyonunu da yapmış olduk. Herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Koltuklarımız pırıl pırıl oldu. LPG'miz aktifleştirildi. Geçenki söylediğim gibi. Bugün de jantlarımızı boyamış olduk. Elektrikli koltuğumuz da aktif durumda şu anda. Her şey şu an olması gerektiği gibi. İstediğim gibi yürüyor. Burada ekranlı bir cihazımız var. Bunu söküp değiştirmeyi düşünüyorum ama çok tıkırtı yapıyor. Bir sonraki evrede herhalde buna müdahale ederim diye düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntımız yok. Geri kalan bagaj kısmı kaldı. Bagaj kısmına gideceğiz. Bagaj kısmına girmeden önce de yine alt tarafını ütü self ile izolasyon yapacağız. En son aracın kasasını komple zımpara çekip pasta cila vuracağız. Temiz olabilmesi için.
Part 8'i de bunu bu şekilde sonlandırıyoruz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yine tekrar sizlerle olacağız. Hararet var mı yok mu onun kontrolünü yapıyorum şimdi. Şuradan suyumuz geliyor. Suyumuz rahat bir şekilde akıyor. Herhangi bir anormallik yok. Suyumuzun seviyesi güzel. Biraz sirke atacağız içine. Burada önemli bir şeye değineyim. Radyatörümde tıkanıklık olduğunu düşünüyorum. Radyatörde tıkanıklık varsa sirkeyle açmayı düşünüyorum. Eğer sirkeyle açarsa çok ağır bir şekilde her tarafı sökecektir. Ama burada endişe duyacağım termostat gibi, conta gibi, iç kalorifer peteği gibi problemlerin olmayacağını düşünüyorum. Devir daim veya onun borusu gibi. Çünkü onların hepsini yenilemiştik. Yarısı bende, yarısı eski sahibinde yapılmıştı. Endişe duyduğumuz bir şey yok. İnşallah başka bir sıkıntı da çıkmaz. Aracımızı sonlandırmış oluruz. Bayağı bir yol kat ettik. İnşallah daha iyisi olacak. Tekrar sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Kazasız belasız günler diliyorum.